Konuğumuz velileri, okul öğrencileri ve velileri yakından ilgilendiren bir konu ve konuğumuzu konuşacağız. Konuğumuzla birlikte Sayın Hasan Basri Bostancı. Ben kısaca Servisçiler Odası Başkanı diyeceğim ama kendisi açılımını, odanın açılımını, geniş bir açılımını yapabilir.
Evet, tabii.
Ama öncelikle hoş geldiniz diyoruz kendisine. Sayın Bostancı hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı haftalar diliyorum. Tabii öncelikle bu menfur hadiseyi şiddetle kınıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin her zaman bir bütün olduğunu böldürtmeyeceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum.
Evet.
Ölen şehitlerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Gazilerimize Allah sağlık versin, ailelere sabır versin.
Tamam.
İnşallah bir daha bu tür hadiseleri yaşamayız. Şunu artık herkes bilmeli ki iki tane güç var.
Hı hı.
Birisi hakkın gücü, birisi de halkın gücü. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani inşallah böyle hadiseleri bir daha yaşamayız.
İnşallah.
Tekrar terörü lanetliyoruz. Bu konuda da biz bugüne kadar olduğu gibi her zaman devletimizi sevdiğimizi, devletimizle beraber olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum ve haykırmak istiyorum.
Hı hı. Evet, Sayın Başkan, tabii öğrenci taşıma fiyatlarına, servis ücretleri fiyatlarına gelmeden önce hemen odanızla ilgili çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde tabii o Ankara Caddesi'nden, daha doğrusu Basmane'ye giderken bir yeni bina gördüm.
Evet.
Bu bina ya taşındınız mı? Ne zaman açıldı mı? Açılacak mı? Benim haberim olmadı.
Şimdi bu Ramazan ayı başlamadan önce taşındık.
Hı?
Tabii bu menfur hadiseler yaşayınca bir açılış yapamadık. Ama önümüzdeki günlerde biraz da ortalık yatıştıktan sonra
Hı hı.
esnafımıza yakışır bir açılış yapacağız.
Evet.
Devlet büyüklerimizi çağıracağız inşallah. Görkemli bir açılış yapacağız. Esnafımıza yakışır bir şekilde.
Hemen şunu sormam. Orası kira mı, kendi binanız?
Yok, kendi binamız 5 kat yaptık. Onun haklı gururunu yaşıyoruz.
O zaman tebrikler yani.
Yani.
Gerçekten de tebrikler. Çünkü eski yerlerinize bakınca buraya görünce çok değişik bir şey olduğunu görüyorum.
Tabii.
Emeğini geçen herkesi de tebrik ediyorum.
Evet.
Peki Sayın Başkan, şimdi dinleyicilerimiz öncelikle şunu merak ediyordur. Okulların açılmasına az bir süre kaldı. Geçtiğimiz günlerde de okul servis ücretleri, taşıma ücretleri belirlendi. İzmir'de fiyatlar nedir? Bu fiyatları niye göre belirliyorsunuz? Bunları bir açar mısınız?
Tabii bu fiyatlar kendi başına kendimizin belirlediği fiyat bir komisyonu her ne kadar olsa da bu kendi komisyonumuzda tespit ettiğimiz rakamları İzmir Esnaf Birliği'ne gönderiyoruz.
Hı hı.
İzmir Esnaf Birliği'nde Ulaşım Komisyonumuz var. Ulaşım Komisyonu'nda bunu değerlendirdikten sonra tekrar bunu UKM'ye gönderiyoruz.
Hı hı.
UKM'deki teknik kurulda görüştükten sonra bunlar enine boyuna tartışılıyor.
Hı hı.
Ve tartışıldıktan sonra da UKM'den Resmi fiyatlar çıkıyor. Burada fiyatlar özel okul, resmi okul diye bir ayrımı yok.
Evet. Hı hı.
Yani bu okul servis araçları hizmet yönetmeliği çerçevesinde her ilde olduğu gibi bizim ilimizde de Türkiye genelinde, çünkü bu taşımacılık okul servis araçları hizmet yönetmeliğine göre yapılıyor.
Hı hı.
Ve bu yönetmelik kapsamında bunlar değerlendirilip bu konudan karar çıkıyor, yayınlanıyor.
Hı hı. Evet. Fiyatlar nedir şu anda?
Şu anda fiyatlara %6, %7 gibi zam yaptık. Tabi burada biz genel anlamda servisçi esnafı, gerek ben gerekse servisçi esnafı, her ne kadar bu servisi hizmetini veren kişi de olsak bizim de çocuklarımız var.
Hı hı.
Biz aynı zamanda bu servis hizmetini alan kişileriz.
Evet.
Burada aileleri de düşünmek zorundayız. Programımızın başında da ifade ettiğimiz gibi Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Bu dönemde birlik, beraberlik, Allah birliğimizi, beraberliğimizi ayırmasın.
Ha.
Her ne kadar bazı toplumun her kesiminden de olduğu gibi böyle satılmış insanlar da çıkıyor. Bu hainler, yani ne derler, bir söz var Mevlana'nın. Affet diyor, ziyaret et.
Evet.
Ama diyor, ihanet etme diyor.
İhanet etme.
Evet. Yani burada tabii bu ihanet etmiş bir takım satılmış kişiler çıkacak ama biz Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Ha.
Burada en önemli dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi. Biz burada velilerimizi düşünmek zorundayız. İşte Türkiye'nin bu önemli durumunu düşünüp
Hı hı.
mümkün olduğu kadar limitlerde hep tasarruf ve fedakarlıkta bulunduk.
Hı hı.
Eğer kalkıp da mesela en basit bizim ana temel harcamalarımızdan bir tanesi trafik sigortası.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda 1000 lira olan trafik sigortası şimdi 5000 lira oldu.
Hı hı.
Aşağı yukarı 5 kat arttı. Eğer bunları yansıtsak rakamlar daha çok uçacak.
Evet.
Ama bu konuda da esnafımız da sağ olsun bu konuda duyarlılık gösterdi. Ve esnafımızı da üzmeyecek, vatandaşımızı da üzmeyecek, velilerimizi üzmeyecek bir orta yolu bulduk.
Hı hı.
Hayat artık asgari müşterekte anlaşmak.
Hı hı.
Bunu bulduk. Ve burada özellikle benim öğrenci velilerine ricam şu. Her araçta bulundurması zorunlu olan bir fiyat tarifesi var.
Hı hı.
Bu fiyat tarifesini bu hizmeti kimden alıyorlarsa, yani yaşamın her parçasında olduğu gibi bu hizmeti kimden alıyorlarsa ve kim veriyorsa bu hizmete o ücreti ona vermeleri lazım.
Evet. Hı hı.
Maalesef yıllardır sırtımızdan geçen bir takım kesimler var. Yani servisin işini servisi yapması lazım.
Hı hı.
Eğer burada bakarsanız bazen fiyatların yüksek olduğunu söylüyorlar ama yani bazı özel okullarda baktıkları zaman bu fiyatların %50 belki de %100 katlandığını da görmüş olabiliriz.
Hı hı.
Ama her nedense bazen basında bu artık alışkanlık haline geldi.
Hı hı.
İşte zam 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 diyor. İşte gene fiyat zamlandı.
Evet.
Aslında biz bu sene zam yapmadık. Bir fiyat ayarlaması yaptık. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Lütfen özel okullardaki fiyatlara da bir baksınlar. Bizim açıkladığımız fiyatlar aradaki farkı da görecekler. Bunun zam olmadığını, fiyat ayarlaması olduğunu da görecekler.
Şu fiyatları bir lütfen söyleyeyim. Ondan sonra az önce söylediğiniz konuyu benim dikkatimi çekti. Onu tekrar döneceğim.
Şimdi biz burada 4 parametre yaptık.
Hı hı.
0,3 kilometre, 0,6, 0,10, 0,20 kilometre. Burada öğrenci velilere özellikle seslenmek istediğim husus. Okul servis aracı hizmet yönetmeliği çerçevesinde öğrenci taşıma ücretleri yıllık hesaplanır. Burada biz bunları yıllık hesaplıyoruz. Zaten yönetmelik gereği esas bu. Ama bunda bir kolaylık olsun diye en fazla maksimum 9'a bölünür şekilde bölüyoruz kolaylık olsun diye.
Hı hı.
0,3 kilometre aylık 130 lira, yıllık 1170 lira. 0,6 kilometre aylık 160 lira, yıllık 1440 lira. 0,10 kilometre 170 lira aylık, yıllık 1530 lira. 0,20 kilometrede aylık 240 lira, yıllık da 2160 TL. Bunlara eğer ilk öğretimdeyse yani 8. sınıfa kadar olan araçlarda, 8. sınıfa kadar taşıma yapan araçlarda muhakkak rehber personel bulunma zorunluluğu var.
Hı hı.
Bunlar bu fiyatlara %10 ilave ediliyor.
Hı hı.
Engelli taşıma ücreti anaokulu taşıma ücretlerine beraber o standartta olduğu için orada ücretler biraz daha farklı.
Hı hı.
0,3 kilometre 155 lira aylık, yıllık 1365 lira. 0,6 kilometre aylık 170 lira, yıllık 1530 lira. 0,10 kilometre 195 lira, yıllık 1755 lira. 0,20 kilometre 260 lira, yıllık da 2340 lira.
Evet. Peki şimdi hemen akıllara şu gelecek. Kilometreler aynı ama anaokulunda neden ücretler bu kadar farklı?
Şimdi anaokulu daha hassas bir taşımacılık.
Hı hı.
Buna ayrıca %10 da rehber personel ekleniyor.
Hı hı.
Çünkü normal ilk öğretimde binanın kapısına kadar bırakılıyor. Anaokulda veliye muhakkak teslim ediliyor. Gerekirse 3. katta 8 nolu daireye kadar çocuk teslim edilmek zorunda.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir zaman kaybı ve daha hassas bir taşımacılık olduğu için orada hizmete göre bir farklılık yaşanıyor.
Hı hı. Evet. Peki az önce dediniz ki biz ücretleri belirliyoruz. Taşıma yapan araçta bulunuyor ama arada farklılıklar oluyor. Özel okullarda mı, genel liselerde bu fiyat farklılıkları oluyor mu? Bu neden kaynaklanıyor?
Şimdi bazı bizim açıkladığımız fiyatlar standart fiyatlar.
Evet.
Bazen arz talepte farklı taleplerde, isteklerde bulunuyor.
Bu farklı talepler ve istekler doğrultusunda tabii nasıl anaokulu normal okulla arasında fark varsa özel talepler doğrultusunda da farklılık yaşandığı için onda ekstra bir ücret oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama eğer standart bir ücretse bu taşıma ücretleri geçerlidir.
Evet.
Bunun üstünde fahiş fiyat istenmesi de yasaya aykırıdır. Bu konuda hemşeri iletişim merkezimiz var.
Hı hı. Hı hı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin. İzmir Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı bulundukları yerlerdeki hakem heyetlerine, tüketici hakem heyetlerine müracaat edebilirler.
Hı hı.
Ayrıca bize de müracaat edip biz de işin takipçisi olabiliriz. Tabii bunu yapmak için önce de şikayetçi olmak gerekiyor.
Evet.
Eğer şikayetçi olurlarsa biz de bu konuda bu işin takipçisi oluruz.
Evet. Peki Sayın Başkan, şimdi tabii güvenlik dedik. Hassas bir görev yapıyorsunuz siz de servisçiler olarak. Peki aileler servisleri seçerken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bir de sizin zaman zaman dile getirdiğiniz korsan servisçiler var. Bu konuyu da açar mısınız?
Şimdi tabii bizim en büyük sorunlarımızdan birisi korsanla beraber ikiz plaka dediğimiz sahte plaka, bir plakanın birkaç arabada kullanılması olayı var.
Hı hı.
Öğrenci velilerin dikkat etmesi gereken hususlar nasıl az önce de ifade ettiğim gibi ücreti, hizmeti kimden alıyorlarsa ona ödemeler lazım. Yıllardır esnafın kanını emen bir takım rant grupları var.
Hı hı.
Yani kazasıyla, belasıyla, cezasıyla bu işin her türlü sorumluluğunu taşıyan kişilere bu ücretin ödenmesi lazım. Bu rant gruplarını aradan çıkarmamız lazım. Yıllardır bunun mücadelesini yapıyoruz. Her ne kadar İzmir'de kısmen de başarılı olsak Türkiye genelinde kanayan bir yara bu.
Hı hı.
Bazı illerde 3 arabalık bir iş olsa dahi muhakkak bir şirkete veriliyor. Şirket ona esnaf veriyor. Yani bir taşeron kullanılıyor. Biz buna şiddetle karşı çıkıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de daha önce yönetmelikte 1/5 oranı 1/3'e düşürdük inşallah. Bunu da tamamen bu taşımacılıkta kiralık araç kullanılamayacak şekilde bir zorlamalarımız var. İnşallah bu okul servis hizmet yönetmeninde bu değişiklikler yapılır.
Hı hı.
Yani taşıma hizmetini üstlenen gerçek ve özel kişiler atlarına tescilli taşıtların taşıma sınırından fazlasının taşınmasını üstlenemez diye bir hüküm koydurtmak istiyoruz.
Hı hı.
İnşallah bu da gerçekleşir. Bununla beraber bu korsan ve ikiz plakadan önce yine diğer bir sorun var. Bunu da biz korsan olarak telakki ediyoruz. Anaokulu, etüt ve okul adına kayıtlı araçlar. Bu konuda da belediye gerekli müracaatlarımızı yaptık.
Hı hı.
Yani bir araba alıyorlar. Bu eğitim birimlerine, anaokulu, etüt ve okulların adına alıp bu araçlarla öğrenci taşıyorlar.
Hı hı.
Bu bir ticari faaliyet. Dolayısıyla İzmir ilinde öğrenci servis taşımacılığının hangi şartlarla ve hangi araçlarla yapılacağı çok açık net belirtilmiş. Ancak bu eğitim kurumları, anaokulu, etüt ve okul adına araçlara eğer kendi öğretmenlerini, kendi mustahdemlerini, çalışanlarını taşıyorlarsa lafımız yok.
Hı hı.
Ama bu kıstaslara uymayan bu araçlarla bu taşımacılığın yapılmaması hususunda Müracaatlarımız devam ediyor ve bu konuda da gerekli çalışmaları yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde esnafımıza bu müjdeyi de vereceğiz. Bizim nazarımızda bunlar da emek hırsızı. Bu da bir haksız kazanç olarak düşünüyoruz. Artık servisçi servisini yapmalı. Eğitim birimleri de eğitimini yapmalı.
Hı hı.
Yani bu okul servis araçları hizmet yönetmeliğinin ilgili maddesinde de okul aile birleri denetçi olmalı. Bu işe karışmamalı. Çünkü burada kapalı kapılar ardında bir takım ihaleler yapılıyor. Bir takım duygusallıklar yaşanıyor.
Hı hı.
İşte bunların önüne geçilmesi için zaten Sayın Bakanımızla da ilettik. İnşallah Türkiye genelinde bu sorunu da çözeceğiz. İnşallah bunu da Allah bize vesile kılacak. Bu konuda da ciddi çalışmalarımız var. Ben netice alacağımızı düşünüyorum. Tabii ortalık biraz daha şey olması lazım, sakinleşmesi lazım.
Evet.
Sabretmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü öğrenci servis taşımacılığı Atatürk'ün bize emanet ettiği bugünün küçükleri yarının büyükleri, Türkiye'nin geleceğini taşıyoruz.
Evet.
İkiz plaka ve korsana gelirse bu konuda da yani öğrenci velilerin öncelikle çocuklarını arabaya verirken aracın S plakalı olup olmadığına ve okul taşıtı olup olmadığına özellikle dikkat etmeleri gerektiğini buradan rica ediyorum.
Hı hı.
Bizlerin göstermiş olduğu hassasiyeti başta Sayın Valimize, Sayın İl Emniyet Müdürümüze, Trafik Denetleme Şube Bölge Müdürümüze, jandarmamıza, belediyemizle, Milli Eğitimimize bir koordinasyon içinde çalışıyoruz. Bu konuda Sayın İl Emniyet Müdürümüze buradan saygı ve sevgilerimi de iletiyorum. 5 tane sivil ekibimiz var. Gelen ihbarları değerlendiriliyor.
Hı hı.
Ben özellikle şunu da esnafımıza ve velilerimize de özellikle buradan sizin verdiğiniz bu imkanı iyi kullanarak seslenmek istiyorum.
Lütfen.
Burada 155 ihbar hattı var. Bu 155 ihbar hattını arkadaşlar muhakkak değerlendirsinler. Yani Ahmet'in Mehmet'in diye değil, kim ararsa arasın.
Hı hı.
Bu konuda zaten gerekli tedbirleri alıyorlar. Bunun yanında o ihbarı yaptıktan sonra eğer netice alınmazsa bize iletirlerse biz de trafik denetleme şube müdürümüze, emniyet müdürümüze, bölge müdürümüze, jandarmamıza anında bildiririz. Ve kısa sürede netice alınır. Çünkü korsanı beraber birlikte başaracağız. Bu ihbar mekanizmasını çalıştırırsak çok kısa sürede de netice alırız. Dolayısıyla herkesin bu konuda duyarlı olmasını, bizlerin göstermiş olduğu odanın, başta Sayın Valimizin, İl Emniyet Müdürümüzün ve kolluk kuvvetlerinin göstermiş olduğu, belediyenin göstermiş olduğu bu konudaki hassasiyeti normal vatandaşımız, velimiz, esnafımız da göstermesini özellikle rica ediyorum. 155 ihbar hattını daha böyle aktif hale getirip daha hızlı bir şekilde kullanırsak bu sorunları da çözeriz. Burada özellikle benim tekrar ricam şu. Geçen araba değil, muhakkak o servisin başladığı ve bittiği yerde muhakkak bir S plakalı arkadaşımız vardır.
Eğer 155'e bunu söylemek istemiyorlarsa belli olur şöyle, kesinlikle bir defa kimin şikayet ettiği söylenmiyor. Bu konuda bize de bildirseler biz kimin söylediğini, kimin şikayet ettiğini söylemiyoruz.
Evet.
Bu konuda lütfen çekinmesinler. Bu emek hırsızlarına gerekli cevabı hep beraber vermemiz lazım. Korsanı birlikte başaracağız.
Hı hı.
Korsanın önüne birlikte geçeceğiz. Bu konuda da lütfen ve lütfen tekrar söylüyorum, 155'i daha aktif halde kullanalım diye buradan bütün İzmir halkına seslenmek istiyorum.
Peki Sayın Başkan, tabii bu korsan da olsa bir arz talep meselesidir. Burada mesela velilerden çok okul yönetimi veya başka kurumlarda etkili oluyor mu bu korsan taşımacılığı teşvik eden?
Şimdi şöyle, bizim yaptığımız bir çalışmada İzmir ilinde yolcu taşımacılığı yapan tüm araçlarda araç takip sistemi vardı. Biz hem araç takip sistemiyle hem de bu araç takip sisteminde sektörde yaşadığımız çözüm odaklı yanaşan bu Hacettepe Üniversitesi'nde yapılan bir yazılımla beraber sorunlara bir çözüm üretecek bir sistem geliştirmişti bir firma.
Hı hı.
Onunla beraber çalışma ama olmadı bu. Şimdi şu anda öyle bir zorlama da yok. Araç takip sistemi bütün araçlarda takılıyor. Eğer bu sistem tek belediyenin ilk zamanlar istediği şekliyle olsaydı buna bir sticker yapışacaktı.
Hı hı.
Cep telefonu, akıllı telefonlarla aracın künyesi ve şahısın künyesi okunacaktı. Çünkü biz belediye bu konuda defalarca ilk etapta belediye tek ekran, tek yazılım istedi, tek şifre istedi. Bunu da belediyeye defalarca izah ettik. Bunu bize şey yaptılar, bizden istediler. Daha önce ticari taksilerde olduğu gibi hangi odaya kayıtlı olursa olsun.
Hı hı.
Ama o taksiler odasının belirttiği cihazı istedi.
Hı hı.
Bize rakam çok büyük. Bu konuda bir yanlışlık, bir sıkıntı olmasın diye biz belediye özellikle, özellikle, özellikle burada altını üstünü çiziyorum. Belediyenin bu ihaleyi yapmasını istedik. Belediyeciye o cihazla tek ekran yazılım birliklerinin sağlanmasını, bu konuda daha kolay netice alınacağını ifade ettik. Fakat belediye bunu esnaf odası ve esnaf odaları, esnaf birliği ve ticaret odası olarak bütün odalara ayrı bir uygulama yaptı.
Hı hı.
Bunun yanlış olduğunu defalarca anlattık. Eğer böyle bir uygulama yapılacaksa, bundan bir güzel netice alınacaksa, bu konuda muhakkak belediyenin tek ekran için bir ihale yapmasını, bu ihalede belirleyeceği cihazı bizlerin alacağını ve almasından sonra da bu sistemin daha sağlıklı yaşayacağını söyledik.
Hı hı.
Şu anda herkes elindeki mevcut cihazlarla yapıyor. İnşallah netice alınır. Bu konuda bizim bir teklifimiz şu.
Önümüzdeki günlerde eğer kalkıp bu araçların seyir halinde dahi bir anda tespiti mümkün olsaydı daha sağlıklı netice alınırdı.
Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde bir üst yazılımla bu sorun da çözülür diye düşünüyoruz. Korsan işte dediğimiz olayla beraber ikiz plakada da maalesef bazı art niyetliler var. İşte bu art niyetliler için de biz şu anda belediye bir müracaat yaptık. Yaptığımız müracaat neticesinde eğer taktığı plaka aynı o şahısa ait diğer bir araçtaysa o şahısın mevcut tüm araçların belediye ruhsatı askıya alınsın diye bir müracaatta bulunduk.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bu caydırıcı daha ağır bir cezayla bu sorunun da çözümüne muvaffak oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Bu konuda tabii dediğim gibi bu korsan ve ikiz plakada herkes üstüne düşen görevi yapması lazım.
Evet. Evet.
Birlikte başaracağımızı ve başarmamız gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum.
Aslında başkan az önce söylediğiniz konu eğer gerçekleşirse zaten bu korsan ve ikiz plakanın önüne geçmiş olursunuz. Çünkü GPS takip sistemiyle.
Onunla şimdi şu anda sağlıklı bir netice alınması herkes kendine göre bir cihaz aldığı için pek mümkün gözükmüyor ama ileride bir üst yazılımla ben tekrar bir değerlendirileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü bu konuda kimse taşın altına elini sokmadı. Ben özellikle buradan da şunu vurgulamak istiyorum. İzmir'de 28 oda var. 28 oda. Kamyoncuları sayma, şoförleri sayma, minibüsleri sayma.
Hı hı.
Bir de biz sayma 24 oda. Bu 24 odanın kendi bölgelerinde birazcık da bizlere yardımcı olursa, katkı koyarsa, herkes kendi bölgesine, mesela siz nerede oturuyorsunuz? Diyelim ki Bornova'da oturuyorsunuz. Bornova'yı ben sizden iyi bilemem.
Evet.
Yönetmen arkadaş Çiğli'de oturuyormuş. Çiğli'yi ben ondan iyi bilemem.
Evet.
İşte oradaki mevcut yani o 24 oda Torbalı'sından tutun Bergama'sına kadar her bulunan noktadaki şoför odaları da bu konuda duyarlı olup bu korsan uygulamasında birazcık daha aktif hale gelirlerse, biraz daha bize katkı koyarlarsa daha sağlıklı, daha kısa sürede netice alırız diye düşünüyorum.
Hı. Evet. Sayın Başkan, yaklaşık 5-6 dakikamız kaldı. Ben şunu merak ediyorum. Sık sık medyada da gündeme gelen bir konu var. Bu zaman zaman servisçilerin servis şoförleriyle ilgili sıkıntılar yaşanıyor. İşte farklı olaylara adı karışıyor. Şey yapıyor. Servis sözün özü şu. Servis şoförlerini seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Vallahi bize şunu özellikle söylemek istiyorum. İzmir halkı bu konuda çok şanslı.
Evet.
Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Siz burada bir basın olarak, bir TRT olarak Türkiye genelinde mevcut sorunları yaşıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Burada İzmir'de bu olayların yaşanmaması bir tesadüf değil.
Tabii.
Burada biz yıllardır bu konuda çok hassasız.
Evet.
Devamlı hizmet işi eğitimi yapıyoruz. Bu konuda sürücülerimizin alkol uyuşturucu bağımlılık testinden geçiyor.
Araç takip sistemiyle zaten araçların bu konuda yaşanacak sıkıntılar ortadan kalkacak. Yine bununla beraber SRC belgesi alıyor arkadaşlar. Psikoteknik belgesi alıyor. Sabıka kaydı alıyor. Dolayısıyla İzmir halkı bu konuda çok şanslı. Ben esnafıma da burada teşekkür etmek istiyorum. Bugüne kadar esnafım hiç yüzümüzü kızartmadı. Çünkü esnafım bu konuda her zaman çıtayı yükseltiyor. Ve İzmir'deki uygulamalar bugün samimiyetle söyleyebilirim ki Türkiye'de her zaman pilot olarak, örnek olarak alınmış uygulamalardır. Ve şunu da söylemek istiyorum ki eğer bugün Türkiye'de sorunsuz bir il varsa İzmir'dir. Bu da Allah'ın bize kılmış olduğu imkanlarla bizi vesile kıldı. Bunları gerçekleştirdik. Gerek yaptığımız hizmetle, gerek yaptığımız hizmet binasıyla Türkiye'de her zaman örnek olduk. Birçok uygulamada Türkiye genelinde tüm illerde bizi Allah vesile kıldı. Emeğimiz var. İnşallah bu konuda diğer illerde yaşanan sıkıntıları çözüp az önce programın başında da ifade ettiğim gibi okul servis araçlarındaki o diğer sıkıntıları önümüzdeki günlerde görüşeceğiz. Çünkü almıştık randevu ama bu menfur hadiseler yaşadığı için tabii ayıramadılar program. Çünkü bizim diğer sorunlarımız var. Bir 26 yaş şoförlerde sorun var. Rehber personellerde lise mezunu 22 yaş olayı var. 63 yaş olayı vardı, o 66'ya çıktı. Bununla beraber araçlardaki 12 yaş olayı var. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde Türk standartlarıca araçları fenli muayene geçen hiçbir ülkede kalkıp da yolcu ve yük taşımacılığında araçlarda yaş şartı yok. Yani bu araçlar TÜV'den geçiyorsa bu konuda sıkıntı yaşanmaması lazım. Yani bunu özellikle buradan belirtmek istiyorum. Yine bizim en çok ricamız şu, bu konuda inşallah önümüzdeki günlerde ben bu işi çözeceğimize inanıyorum. Bir Manisa olayı var. Manisa olayında da belli bir noktaya geldik. Daha önce tahditli araçlarla iller arası servis taşımacılığı yapılması mümkün değildi. Sayın Bakanımız, şu andaki mevcut Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la beraber yaptığımız görüşmelerde bu konuyu açtık kendisine. Başbakan olmadan önce verdiği talimat doğrultusunda tahditli araçlarla da bu taşımacılığın yapılması sağlandı. Yani bu konuda işte net ve açığız. İnşallah Türkiye'ye örnek olacak çalışmaları da yapıyoruz. Ve önümüzdeki günlerde de netice alacağımıza inanıyorum. Programın madem az kaldı, bu ÖTV olayına da biraz değinmek istiyorum.
Lütfen.
Bugün yarın ben gönlümden geçeni değil, bugün yarın bunun genelgesi çıkacak. Bu genelge doğrultusunda bizler de esnafımıza bilgi vereceğiz.
Hı hı.
Şu birkaç gün daha esnafımızın yeni araba almamasını özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Ama ihaleden plaka alıp da yeni araba alacak olan şahıslara muhtemelen bu ÖTV'deki indirim yansıtılmayacak.
Hı hı.
Her ne kadar net olmasa da bu konuda böyle bir duyum aldık. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yine arkadaşlara Finans açısından da sıkıntı olduğu zaman odamız bünyesinde her ne kadar ayrı tüzel kişilik de olsa bir esnaf kredi kefalet kooperatifimiz olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Yine odamız bünyesinde 25 tane sigorta şirketinin barındığı bir sigorta hizmeti verdiğimizi de buradan özellikle belirtmek istiyorum. Arkadaşlar burada bütün bunları belirtmekle beraber yine en büyük sıkıntılardan bir tanesi geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız bu belediye ruhsat uygulamasında artık geçtiğimiz yıllarda bir güzergah izin belgesi çıkıyordu.
Hı hı.
Bu sene güzergah izin belgesi çıkmayacak.
Evet.
Güzergah izin belgesi çıkmayıp o belediye ruhsatına gitti okul, şoförün adı, rehber personel adı yazılacak. Bu konuda lütfen duyarlı olsunlar.
Hı hı.
Son güne bırakmasınlar. Bazen belediyede bu evraklar verildikten 10-15 gün sonra çıkıyor.
Evet.
Bir ay sonra çıkıyor. Son gün beklendiği zaman da bu nahoş hadiseler yaşanmasın diyorum. Belediyemizde bu konuda sağ olsun iyi bir diyalogumuz var. Sayın Valimizle, il emniyetimizle, Trafik Denetleme Şube Müdürü, Bölge Müdürümüzle, jandarmayla, belediyeyle, Milli Eğitim'le güzel bir diyalogumuz var. Güzel bir çalışmamız var. İşte geçtiğimiz yıllarda hep defalarca bu eğitim dediğimiz bir uygulama vardı. Hatta bunu 26 Ağustos'ta vermiştik. Bunun gereksiz olduğunu hep anlatıyorduk, izah ediyorduk. Çünkü SRC belgesinde gerekli eğitimin verildiğini, gerekli kaliteli bir eğitimin verildiğini, bunun zaman kaybından başka bir şeye yaramadığını ifade ettik.
Evet.
Belediyemiz de bu yaptığımız müracaatı değerlendirdi. İzmir ilinde yolcu taşımacılığı yapan tüm araçlarda artık bundan sonra yeni mesleğe başlayanlar ancak şoför tanıtım kartı için kursa girecek. Daha önce kartı olan arkadaşlar psikoteknikleri hangi tarihe kadar geçerliyse o tarihe kadar geçerli olup bir ekstra eğitim almaya gerek kalmayacak.
Sayın Başkan, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Evet, bugünlük de İzmir Renkleri programının sonuna geldik. Ben sunucunuz Yunus Karakaya, yayın sorumlusu Mehtap Dilmaç, teknik yönetmen Ümit Şahin ile birlikte en güzel günler sizlerin olsun diliyoruz. Elveda diyoruz şu saat itibariyle.